Merhabalar. Bugün Lissandra ve gözcüler hakkında bilinmeyen gerçeklerden bahsedeceğiz. Yenilenen hikayesinden sonra Lissandra gerçekten ilginç bir karakter halini aldı. Bu tarz fantastik evrenlerde dünyayı kurtaran kişiler genellikle böyle iyi kahramanlar olurken Lissandra gerçekten karanlık ve kötü bir karakter. Ama aynı zamanda birçok şeyi feda ederek dünyayı kurtarmış bir karakter. Ondan bahsedeceğiz bugün. Çok kafa karışıklığı olan, hala evrende çok önemli bir yeri olmasına rağmen çok gizemli bir karakter aslında. Ama hikayesine dalmadan önce minik bir duyurum var. Ultra yayın haftası ilan ettim. Bu haftayı günde 2 yayın yapıyor olacağım. Facebook sayfamızda isterseniz gidip bildirimleri açabilirsiniz. Bir saat 2'de, bir de saat 8'de olmak üzere ikişer ikişer yayın yapacağız. LoL oynayacağız, lore oynayacağız, farklı farklı şeyler oynayacağız. Hepinizi beklerim. Şimdi gelin en başından girişelim. Lissandra'nın hikayesini ilk noktasından anlatacağım. 8-9 bin yıl geriye giderek anlatacağım. Freljord'un vahşi büyüyle şekillenmiş olduğu, Ornn'un, Anivia'nın, Volibear'ın hüküm sürdüğü döneminde 3 kız kardeş Avarosa, Serylda ve Lissandra bu vahşi büyüye hükmetmeye çalışıyorlardı. Kendileri de güç edinmeye çalışıyorlardı, takipçi edinmeye çalışıyorlardı ve bu süreçte birçok şey kaybettiler. Lissandra'nın kaybettiği şey gözleri oldu. Volibear, sen kimin topraklarında artistlik yapıyorsun, yok takipçi toplamaya, güç bulmaya çalışıyorsun falan modunda birazcık. Kimin Freljord'una boyun eğdirmeye çalışıyorsun, bu vahşiliği dizginlemeye çalışıyorsun menvalinde Lissandra'yı bir pençe darbesiyle kör ediyor Volibear ve aslında bütün olaylar bununla başlıyor. Kör olan Lissandra rüyalar aleminde gezmeye başlıyor, farklı alemlerde gezmeye başlıyor ve gözcülerle bu şekilde tanışıyor. Gözcülerin varlığını, hiçliğin varlığını bu şekilde fark ediyor ve tabii ki gözcüler de onu fark ediyorlar ve Lissandra bu sonsuzluğu, hiçliği, gözcüleri fark ettiğinde bunun kaçınılmaz bir son olduğunu anlıyor ve en azından bu güçle anlaşma yapmanın mantıklı bir karar olduğuna kanaat getiriyor ve gözcülerle şu tarz bir anlaşma yapıyor. Siz bana ve yakınlarıma güç verin, ben de dünyayı sizin gelişinize hazırlayayım tarzında bir anlaşma yapıyor. Ve buz doğanlar bu şekilde ortaya çıkıyorlar. İşte Volibear'ın takipçilerinde yok ruh gezme özellikleri var. Ornn'unkiler müthiş item yapıyorlar. Anivia herkesi dondurabiliyor, yeniden doğabiliyor falan. Böyle bir savaş ortamında takipçilerinin buza karşı kuvvetli olması çok büyük bir güç olduğu için böyle yarı ölümsüzlük tarzında bir güçle donatılıyor Lissandra ve bundan da öte Dünyanın ve büyünün temel çalışma mantığına dair bir şeyler öğreniyor büyük ihtimal gözcülerden. Bu gözcülerle yapılan anlaşmanın detayları, neler alınıp verildiği, nasıl bir süreç işlediği hala müthiş detaysız, hala çok bilmediğimiz konular. Bunun hikayesel bir açıklaması da var anlatılmayışının arkasında. Lissandra bütün bu kayıtları sildiriyor zaten ama ona sonradan geleceğiz. Gözcülerden aldıkları güç sayesinde Lissandra ve kız kardeşleri ve takipçileri güçleniyorlar, yükseliyorlar, ilerliyorlar. Lakin Avarosa ve Serylda, yani Lissandra'nın kız kardeşleri bu durumdan çok memnun değiller ve işin sonunda diyorlar ki ya bu iğrenç kötülüğe hizmet etmek ölmekten daha kötü bizce, salıyoruz biz bu anlaşmayı deyip ordularını toplayıp Lissandra'nın karşısına çıkıyorlar. Ve Lissandra da diyor ki bütün bu topladığınız ordular, bu yetiler, bu işte sebatkarlar, bunların tamamı benim gözcülerle yaptığım anlaşma sayesinde oldu. Siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz tarzında bir konuşma yapmaya çalışsa da bu süreçte gözcüler dünyaya geliyorlar. Beklenmedik şekilde aniden ortaya çıkıyorlar, yarıyorlar gerçekliği ve akışları başlıyor. Gözcülerin dünyaya geldiği formu, hallerini gören ve dünyanın sonunu kabullenemeyen Lissandra fikir değişikliği yapıyor. Şimdi bu hikaye sayesinde gözcülerin nasıl göründüğüne dair bir tık bilgimiz oldu aslında. Gözcülerin eskiden nasıl göründüğüne dair birkaç tasvir vardı. Mesela şu görsel, bu Bard'ın teaser'ından gelme, gözcüleri anlatan takım yıldızı bu şekilde şey yapıyordu. Hatta benim dövmem buradan geliyor. Bununla ilgili de komik bir anım var. Amerika'da hikayenin yazarlarıyla, Riot Games'in hikaye yazarlarıyla konuştuğumda hikaye yazarlarından bir tanesine işte bu dövmeyi gösterdim. Dedim ben böyle işte Freljord hikayesini ekstra seviyorum, böyle bir gözlü dövmem var falan. Adam böyle bir ne diyeceğini bilemedi, tamam mı? Bir şey oldu böyle. Sonra konu değişti. Gözcülerin artık böyle görünmediğini ve hikayenin değiştiğini orada anlamıştım zaten. Sonra yavaştan yeni hikayeler yayınlandı ve işte bu daha donmuş gözcüler moduna geçtik ve yakın zamanda yayınlanan hikayede bir tasvir var gözcülere dair. Henüz hiçbir görselimiz yok. Net bir görselimiz yok yenilenen gözcülere dair ama dandik bir tasvirimiz var. Diyor ki, yer yarılıp üstünde duran binlerce savaşçıyı yutarken bu dehşet verici varlıkların ilki de kendini varoluşa fırlatmıştı. Fiziksel dünyaya yeniydi. Biçim ve süreklilik gibi kavramlar onu çılgına çevirmişti. Hemen bunlara karşı mücadele etmeye başladı. Geçirdiği kontrolsüz dönüşümle birlikte üstünde boynuzlar ve parça parça bir kürk oluştu. Ardından devasa ve dokunaçları andıran uzuvları eklemli ve insansı kollara dönüşerek dağ yamaçlarının çıplak kayalıklarını tırmalamaya başladı.
Daha da kötüsü onu diğer gözcüler takip ediyor ve onlar da kendi korkunç dönüşümlerini geçiriyordu. Şimdi hiçlik tamamen bambaşka bir dünya, tamamen soyut bir dünya. Isının, zamanın, yer çekiminin, varlığın olmadığı çok bambaşka bir boyut ve dolayısıyla burada yer alan gözcüler Runeterra'daki fiziksel alemde var olacak bir bedene sahip değiller. Daha Velkozvari bir temel yapıya sahip olduklarını düşünüyorum ben ama gerçekten hayal etmesi güç, biraz Cthulhu tarzında takılan, daha böyle anti-geometri, hayal edemeyeceğimiz şeyler modunda takılan bir evren olarak düşünün hiçliği. Dolayısıyla gerçek dünyayı fiziksel aleme geçiş yapmalarıyla beraber o aleme uygun olan bir form almaya başlıyorlar ve büyük ihtimal işte daha velkozumsu bir görüntüden daha yarı velkoz, yarı yaratık bir görüntüye geçiyorlar ama bu çok önemli değil. Ortalarında kocaman bir göz olduğunu tahmin ediyoruz. En önemlisi bu ve yine Lissandra'nın hikayelerinin bir tanesinde büyük olan gözcülerin dünyaları yutmanın da ötesinde zamanı ve yer çekimini falan da yutabildiği söyleniyor. Dolayısıyla tam anlamıyla gerçekten varoluşun ve varoluşun elementlerine karşı varlıklardan bahsediyoruz. Varlık demek doğru olmayabilir orada ama dediğim gibi çok karışık konular. Neyse, gözcüler geliyor. Bu patlak verecek savaşın ortasında. Hayırdır ne oluyor derken Lissandra bunu durdurmaya karar veriyor ve şöyle bir büyü yapıyor. Hazır bu kadar ordular toplanmışken çevredeki Freljord'un doğal Wild Magic'i de o vahşi büyüsü de dahil olmak üzere büyük ihtimal kardeşlerinin büyüsü de, Yetilerin büyüsü de, Bale Strider'ların, Sebatkarların büyüsü de falan dahil olmak üzere bütün büyüyü ve soğuğu toplayıp bütün orduyu ve gözcüleri aynı bölgede şangırt diye donduruyor. Gerçek buzun içerisinde. Yani gözcülerden aldığı gücü ve bilgiyi kullanıp aslında ve kardeşlerini feda edip bütün büyüyü çekip patlatıp donduruyor her şeyi bir anda. Hatta Gnar da burada donuyor %99 ihtimalle. Daha sonra işte herhalde uç parçalardan bir yerde donmuş çünkü savaşı uzaktan izliyordu Gnar. Ne oluyor ya, herkes niye toplanmış falan bunu diye kalıyor öyle. Sonra çözülmüş işte, geri dönmüş, öyle düşünün. Hatta Yetilerin de buradan sonra vahşileştiği söyleniyor. Kalan kaç tane yeti varsa bunun da detayını bilmiyoruz ama Lissandra onların büyüsünü çektiği için Yeti ırkı büyülü ve tatlı bir ırk olmaktan vahşi ve bilincini yitirmiş yaratıklara dönüşüyorlar büyük ihtimalle. Sonuç olarak Lissandra kardeşlerini ve her şeyi feda edip gözcüleri orada donduruyor. Tabii gözcüleri tutmak bu kadar kolay iş değil. Yer çekimini, zamanı yutabilen yaratıklardan bahsediyoruz. Birden donuyorlar, eyvallah abi ne oldu şu an diye. Ama Oradan kurtulmamaları için ekstra önlemler var ve Lissandra'nın ana kalesi ile oluşturduğu din falan hep bu şekilde başlıyor. Öncelikle Lissandra tarihi kayıtları yok ederek ve gözcülerle onun anlaşmış olduğu bilgisini ortadan kaldırmaya uğraşıyor. Bununla başlıyor. Bildiğim kadarıyla Frostguard Citadel'da, yani bu Lissandra'nın ana kalesinin merkezindeki kütüphanede bir tane kayıt var. Hikayede o tarz bir şeyden bahsediyor. Bir adet gerçekten ne olduğunu anlatan bir yazma olduğu söyleniyor. Binlerce yıl önce yazılmış Lissandra'nın hala en güvenilir rahipleri tarafından korunan ama o bile sonradan düzeltilmiş ve Lissandra'yı suçlamayan bir şekilde yazılmış bir formda olabilir. Bunun dışında gerçekten ne olduğunu bilen, bizzat o zamanlarda yaşamış olan ve bunu Lissandra'nın yüzüne vurabilecek insan sayısının ya da varlık sayısının bir elin parmaklarından az olduğu iddia ediliyor. Dolayısıyla gerçeği bilen kişi sayısı gerçekten çok az. Lissandra da gerçeğin bilinmemesini istemekte haklı çünkü dünyanın sonunu getirecek olan gözcüleri davet etmiş olan, gelişlerini hazırlamış olan kişi o sayılır ve kendini iyi biri gibi göstermeye çalışıyor. Gücü elinde tutmak ve bütün bu kaosu hala kontrol altında tutabilmeye çalışmak için. Gözcüler sonsuz uçurumun dibindeki buzun altındalar, üstünde büyülü rünler var bu buzun erimesine engel olmaya çalışan ve büyülü bir şekilde onları tutan. Bunun dışında Lissandra rüyalar aleminde gezinmeye devam ediyor ve gözcülerin rüyalarına girip onları rahat tutmaya çalışıyor aslında. Uyanmalarına, gerçeğin farkına varmalarına engel olmaya çalışıyor. Huzurda tutmaya çalışıyor ve bu tabii ki onun için de çok korkunç bir şey. Çünkü her şeyi yok etmek üzerine kurulu dev varlıkların rüyasına girmek, orada bulunmak kesinlikle hoş bir tecrübe değil. Bunun dışında Lissandra, Freljord'daki diğer insanların ve varlıkların rüyalarında da geziyor. Atıyorum bir Avarosalı savaşçının rüyasına girdiğinde Avarosalı savaşçı bunu görüp işte hep yıllardır hikayesini duyduğu kötü cadı Lissandra diye bunu saldırıp öldürmeye çalışıyor falan. Yani başkalarının rüyalarında ölüyor Lissandra, farklı hikayelere konuk oluyor, insanların yaşadıklarını, düşlediklerine tanık oluyor. Bu şekilde farklı zihinlerde geziyor olarak düşünebilirsiniz Lissandra'yı. Kendi artık solmuş, çökmüş ama büyüyle hayatta tuttuğu bedeni büyük ihtimal bu yine Buz Muhafızı Kalesi'nin merkezinde bir yerde dururken kendisi başka alemlerde geziyor. Ve her bu işte birinin rüyasında öldürüldüğünde veya gözcülerin rüyalarında dünyasıyla beraber yok edildiğinde ruhundan bir parça kaybettiğini de söylüyor. Hatta ben huzur nedir bilmeyeli çok oldu ve bundan sonra da bilmeyeceğim büyük ihtimal tarzında cümleleri var Lissandra'nın. Oyun içi replikleri bunlara çok ters. Böyle çok sinister, çok böyle gözcüler geri dönecek falan tarzında ama işte bu eski hikaye ve sadece hikaye için Bir şampiyonun bütün seslendirilmesinin yenilenmesi çok bütçesel olarak mantıklı bir hareket değil. Tek bir dilde olsa belki yapılırdı ama seslendirme sanatçılarını tüm dillerden getirmen lazım. Repliklerini yazman lazım. Yeniden seslendirtmen, yüklemen lazım. Lissandra büyük bir rework görmeyeceği sürece maalesef aslında birkaç senedir olan güncel hikayesini yansıtan replikler maalesef duymayacağız. O gözcüler geri dönecek, dünyayı buzla kaplayacağım falan şeklinde takılmaya devam edecek. Özünde kendinden çok şey feda ederek ama aynı zamanda dünyayı manipüle ederek dünyayı kurtarmış ve kurtarmakta olan bir insan olarak. Buz Muhafız Kalesi'nin önlemleri bununla da sınırlı değil. Yani gözcüleri tutan buz tabakası, büyülü rünler ve Lissandra'nın rüyalara girmesinin de ötesinde birkaç önlem daha var. Uçurumun üzerine yerleştirilmiş olan demirden ve taştan yapılma kazık engeller var. Gözcülerin uyanıp buzu kırıp yükselmeye başlamaları durumunda bu engellerin en azından dünyaya biraz vakit kazandırması umuluyor. Onların tırmanışlarını biraz yavaşlatması umuluyor ki sallıyorum ordular toplansın veya işte Anivia diyorum, Lissandra, ya ben bir yanlış yaptım, kusura bakmayın engel olamadım, dünya yok olacak, sevgili Volibear, Ornn, Anivia gibi yarı ilahlar yardıma gelmek ister miydiniz tüm dünyanın yok olmaması için tarzında çağrılarda bulunabilsin o sürede veya bir büyü hazırlayabilsin, bir plan yapabilsin. Yani herhangi bir vakit kazanma aracı olarak böyle bir şeyleri var. Bu arada yarı ilahlardan bahsetmişken ondan da bahsedeyim. Tabii ki Lissandra ile araları mantıken iyi değil. Freljord'u bir nevi onlardan çalmış sayılır Lissandra. Anivia ile Ornn'la Volibear'la kesinlikle arası değil. Hatta Volibear'ın unutulmasında da emeği geçmiş bir kişi Lissandra. Sonuçta gücünü paylaşmak istemediği için onlardan takipçi çalmaya, takipçi eksiltmeye çalışıyor. Volibear'ın mesela efsanelerini unutturmaya çalışıyor. Dualarını unutturmaya çalışıyor. Bu bilgileri gizlemeye çalışıyor Lissandra. Bu önlemin de ötesinde Mortis taşları denen böyle 20-30 metrelik buzdan yapılma mızraklar var. Dev. Bunlar daha önce kullanılmışlar ama yüzyıllardır kullanılmaları gerekmemiş. Gözcülerin uyanması durumunda bunu buz muhafızı kalesinden aşağı sallıyorlar ve şıgırınk diye giriyor gözcülerin gözüne. Onları yine yavaşlatmak veya durdurmak amaçlı alınmış önlemlerden, silahlardan bir tanesi de bu Mortis taşları. Gördüğünüz üzere bu video bayağı hikaye odaklı gitti. Çünkü gerçekten hikayede çok önemli bir şampiyon Lissandra ve development tarafında yaşadığı çok ilginç bir şey yok. Büyük bir rework'e maruz kalmadı ya da böyle çok ilginç referanslarla dolu bir karakter değil. Sadece eskiden pasifi, kendisi bir buzdoğan olduğu için, buzdoğan konseptinde gelmiş olduğu için mana yenileme özelliği vardı. Hani buzdoğanlar büyülü falan mantığında. Pasifi dümdüz mana yeniliyordu. Daha sonra bunu daha havalı, ilginç bir şeye, bir mekaniğe dönüştürmek istediler ve işte bugünkü öldürdüğü kişiden buz zombi çıkarma muhabbetine getirdiler. Verebileceğim bir ilginç bilgi de sanıyorum kostümlerinde robotik Lissandra'nın Ekranında robotik Soraka var ve arkasına bakarsanız böyle birkaç tane Blitzcrank fabrikası var. Böyle seri ay Blitzcrank üretiyor. Bunun dışında gerçekten şampiyonun hikayesi o kadar kapsamlı ve önemli ki geri kalan yerlerinde çok bir şey yok. Sonuç olarak Lissandra dünyanın sonunu getirmeye hazırlanan gözcülerin hazırlığına yardım etti ama aynı zamanda onları durduran kişi oldu. Dünyayı kurtardı ama aynı zamanda düzenli olarak kardeşlerinin yeniden doğumunu engellemeye çalışan, Avarosa'nın reenkarnasyonu veya belki de soyunun devamı olan eşi öldürmeye çalışan, Freljord'da ona bulaşmasınlar diye gerçekleri gizlemeye çalışan, gizli bir kült oluşturan, biraz kötülükler peşinde, biraz iyilikler peşinde çok değişik bir karakter. Değişik ve orijinal bir karakter. Mesela rüyalarda gezip işte bazen onu öldürmeye çalışan kişilere kötülük yaptığı kadar donarak ölmekte olan birini bulduğunda son rüyasında onu uğurluyor işte en azından adam yalnız olmasın diye. Bir kılığa girip işte merak etme dostların seni cennette bekliyorlar falan tarzında avutup böyle öyle şey yapıyor falan. Yani bu karakterler siyah beyaz olmasın, düz iyi ya da kötü olmasın felsefesinin gerçekten doğmuş noktalarından bir tanesi Lissandra. Kime sorduğuna göre Lissandra'nın kötü ya da iyi bir karakter olduğu değişir ve gerçekten güzel bir hikayesi var. Sadece işte bazı detayların da zamanla ortaya çıkmasını umuyoruz. Gözcüler bir şampiyon olarak gelir mi sorusu da çok sık geliyor ve ben imkansız diyemem hiçbir zaman ama çok olası görmüyorum çünkü canavarsal şampiyonlara son dönemde çok yönelmiyorlar. Böyle daha karakterli şeyler olmasını seviyorlar ve böyle rastgele boynuzları olan, gerçekliğe zor adapte olmuş, işte parça parça kürkleri olan uzuvlu garip bir canavar. Kaç kişiye hitap eder gerçekten emin değilim ya da oyuna ne kadar yakışır. Belki bir gün görürüz ama ben daha ziyade gözcülerin hikayede ilerlemesini ve hikayesel şeylerde öne çıkmasını tercih ederim. Lissandra hakkında bilinmeyen gerçekler bu kadar. En hikayesel bilinmeyen gerçekler bölümümüz bu oldu sanırım. WordMoji yeni uygulamamız LoL şampiyonlarını, filmleri, dizileri tahmin ettiğiniz mobil uygulamamızı hala indirmediyseniz Google Play Store'a ya da iOS'a WordMoji yazıp indirebilirsiniz. Ultra yayın haftasında hepinizi bekliyorum. Saat 14 ve 20.00'da hafta içi her gün bu hafta facebook.com/stratera'da görüşmek dileğiyle. Hikayeyle ilgili sorularınız varsa da yayında iletebilirsiniz bana. Bildiğim kadarıyla seve seve cevaplarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.